Sana alkış yok anca finger snap No thanks Güzel alt yüzü yakışıyorduk tam meşrik sayende hepsini Ettik sana yakışanı yaptın Giderek buna şaşırdım sandın Geleceğinden parlak lipstick sürdüm sıfır gramsın Yok alsın Yanım var en çiçeklerle gel sende Telefonun arka planında kesen de olmaz Ne yok var Paris hiçbiri kesmez sana yeter şimdi hiçbir şey yetmez Ortada mı kaldın pardon Üzülmüş gibi rollerdin bravo sana Çoktan unuttum senin her yerden Sakın deneme kaçma kolalama Senin gibi seni çok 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 gördüm Affedemem hayır sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye kaçma kovalama Senin gibi seni çok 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 gördüm Affedemem hayır sesim gelmiyor hiç yok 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 bye bye Senin halka yok önce finger snap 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 <laughs> <laughs> Ortada mı kaldım pardon Üzülmüş gibi rolendim bravo sana Çoktan unuttum sildim her yerden Sakın deneme Kaçma kovalamam Senin gibi seni çok çok çok, çok gördüm Ah hayır sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye Kaçma kovalamam Senin gibi seni çok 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 gördüm